Dizi Rehberim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce Esaret dizisinin hafta sonuna alınarak yerine bir Hint dizisinin oynatılmasını istemiyorsanız ve ayrıca Aziz ile Elif sahnelerinin daha da çoğalmasını, Hira ile Orhun'un birbirlerine olan aşklarını itiraf etmesini istiyorsanız hemen aşağıdan videomuzu beğenin, hep birlikte sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ayrıca Orhir aşkı için yorumlara bolca kalp emojisi atın, bakalım çiftimizi en çok hangimiz seviyor, hep birlikte görelim. Esaret dizisi yeni bölümde Sultan Orhun'a Afife'nin yaptığı bütün kötülükleri gerçekten anlattı mı? Annesinin kurduğu tuzağı öğrenen Orhun Afife'yi konaktan mı kovacak? Hira Orhun'un kendisini ve kızını korumak için gerekirse ölürüm dediğini duydu mu? Dizimiz reytinglerin düşmesinden ötürü hafta sonuna mı alınacak? Tüm gerçeklerin ortaya çıkmasıyla üzücü bir final sahnesi bizleri mi bekliyor? Merak ettiğiniz her şeyi sizler için bu videoda anlatacağım arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Esaret dizisinin yeni bölümünde Orhun'un gerçekleri öğrenmesinin hemen ardından Hira'yı ve kızı Sahra'yı annesi Afife'den uzak tutma çabaları herkesin takdirini kazanacaktır. Hira her ne kadar Afife için üzüldüğünü söylese de, Orhun Afife'yi düşünmemesini ve onun affedilmeyi bile hak etmediğini Hira'ya söyleyecektir. Bir anne ile oğlunun arasının açılmasına neden olduğunu düşünen Hira, bütün bu olan bitenlerden ötürü kendisini suçlayacaktır. Hira gerçekleri Orhun'a anlatamadığı için çok üzülecek ve psikolojik bir bunalıma girecektir. Afife'nin bundan sonra ne Hira'ya ne de kızı Sahra'ya kötü davranmasına izin vermeyeceğini söyleyen Orhun, Hira'nın güvenini ve aşkını bir kez daha kazanmış olacak. Ancak Orhun ne yaparsa yapsın, Hira'yı da kızını da ne kadar korumaya çalışırsa çalışsın, Afife cadısı Hira'yı her fırsatta azarlayacak ve onun konağı terk etmesi için aşırı derecede mobbing uygulayacaktır. Hira'nın artık Afife'nin kendisine ve kızına yaptıkları karşısında daha fazla sessiz kalmaması ve Orhun'a tüm gerçekleri anlatması gerekiyor. Çünkü Afife'nin ne kadar ileriye gideceğini ve sırf Hira'ya olan öfkesinden ötürü neredeyse Orhun'a zarar verebileceğini Hira acı bir şekilde öğrenmiş oldu. Hira'nın artık Afife'nin yaptığı kötülüklere karşı sessiz kalmak yerine gerçekleri Orhun'a haykırmayı ve ona onu halen deliler gibi sevdiğini söylemeyi tercih etmesi gerekiyor. Hira kızı Sahra'yı Orhun'dan uzak tutmaya çalıştıkça başaramayacağını anlayacak.
Ve Orhun'un her seferinde Sahra'ya sarıldığını gördükçe Hira'nın kalbi paramparça olacaktır. Orhun'un Sahra'yı kendi kızı olduğunu bilmeden bile bu kadar çok sevmesi, gerçekten onun kendi öz kızı olduğu gerçeğini öğrendikten sonra Orhun'un nasıl bir baba olacağını bize gösterecektir. Orhun gerçekleri öğrenmeden önce Hira'nın kızını da alıp konaktan gitmesine kesinlikle izin vermemelidir. Eğer ki konaktan gitmesi gereken bir kişi varsa, o da Afife'nin ta kendisidir. Analizimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Hemen aşağıdan yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Diziye dair yeni analizlerimizden haberdar olmak isterseniz, kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.